Değil halka bütçe. Değil halka bütçe.
Vekil şeyden yok.
A K P bütçeni al başına çal diyor.
A K
A K P bütçeni al başına çal. A K P bütçeni al başına çal. Al başına çal. Şeyin yanında kim var? Şu mikrofonu nereye gidiyor? Şu bizim Nazan'a versene.
Şükran'ın yanına mı?
Nazan. Na,
Nazan. Şükran'a mikrofon.
Tamam.
Savaşa değil, sağlığa bütçe.
Savaşa
değil, sağlığa bütçe. Savaşa değil, sağlığa bütçe. İnsanca yaşamak istiyoruz.
İnsanca yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz.
Şunu biraz indirsek mi?
Aha, biraz biraz, biraz indirelim.
Pankart inince Evet.
şey, pankartı.
Pankartı biraz indirelim.
Ee, Gül, Gül, pankartı biraz indirelim.
Sevgili basın emekçileri, sevgili milletvekilleri, sevgili mücadele arkadaşlarım. Bir kez daha Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin önündeyiz. Bir kez daha emekçilerin talepleriyle geldik. Dokuz gündür Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda iki bin yirmi dört yılı bütçe görüşülüyor.
Dokuz gündür ne yazık ki bu bütçede emekçilere dair herhangi bir cümle kurulmuyor. Dokuz gündür ne yazık ki bu bütçede işsizlere dair herhangi bir cümle kurulmuyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda bütçe görüşmelerinde emeklilere dair, kadınlara dair, öğrencilere dair, yani bu ülkenin yoksul emekçi halkına dair herhangi bir cümle kurulmuyor. Varsa yoksa savaş baronlarının hakları, varsa yoksa bir avuç sermayedarın hakları. Bugün burada KESK olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda iki bin yirmi dört yılı bütçesi görüşülürken taleplerimizi bir kez daha ifade edeceğiz. Ve bütün milletvekillerine bir kez daha halkın vekili olun çağrısında bulunacağız. Halkın vekili olun, sermayenin, savaş baronlarının vekili olmayın diye bir kez daha ifade edeceğiz. Şimdi sevgili arkadaşlar, basın açıklamasını Kamu Emekçileri Sendikaları Konfederasyonu Eş Genel Başkanı Şükran Kablan gerçekleştirecek.
Sermayeye değil, halka bütçe.
Nasıl olacak? Değerli basın emekçileri, emek ve meslek örgütlerimizin değerli üye ve temsilcileri, sayın milletvekilleri, çok değerli yol ve mücadele arkadaşlarım. Hepinizi Kamu Emekçileri Sendikaları Konfederasyonu Yürütme Kurulu adına saygıyla selamlıyorum. Evet, uzun bir maraton, aslında bunun öncesine yıllara yayılan bir maraton. Çünkü iktidar boyunca A K P iktidarı bu ülkede emekçilere, işçilere, kadınlara, ezilen halk kesimlerine her bütçe döneminde daha fazla yoksulluk, daha fazla açlık ve sefalet dayattı. Bu iki bin yirmi dört bütçesi görüşmelerinde de KESK olarak taleplerimizi bir kere meclis önünden haykırmak için bugün buradayız. Metni kısaca sizlerle paylaşacağız. Çok fazla ıslanmadan, zaten zam yağmuru altında mücadele ettiğimiz bu hayatta bir de bu yağmurda fazla ıslanmamaya çalışacağız. Değerli basın emekçileri, bu ülkede yaşayan milyonlarca emekçinin derinleşen yoksulluğu ve her geçen gün ağırlaşan yaşam koşulları altında iki bin yirmi dört bütçesi Meclis Genel Kurulu'nda görüşülmeye devam ediliyor.
Tüm halka daha fazla yoksulluk ve işsizlik dayatan ve yıllardır adeta birbirinin kopyası olan sermayeden yana bu bütçelerle sadece oyalanıyoruz. Kamu emekçilerinin, emeklilerin, kadınların, gençlerin, bu ülkede yaşayan milyonlarca asgari ücretli ve emeklinin, halkın bütçe hakkı yok sayılıyor. Yıllardır hayata geçirilen bütçelerle geldiğimiz nokta ortada. Hepimizin malumu, halkın yüzde doksan dokuzu olarak bizler her geçen gün daha da yoksullaşırken, güvencesizleşirken, yüzde birlik bir azınlık ise daha da zenginleşmeye, zenginliğine, sermayesine sermaye katmaya devam ediyor.
Sermayeye değil, emekçiye bütçe.
İktidar uyguladığı ekonomi politikalarıyla derinleşen ekonomik krizin faturasını işçilere, emekçilere ödetmek istiyor. Gerek orta vadeli program ve on ikinci Kalkınma Planı'nda, gerekse şu an görüşmeleri genel kurulda devam etmekte olan iki bin yirmi dört bütçesinde sermayeden yana emek düşmanı politikalarla ağır vergi yükü altında yoksulluğumuzun artması, ücretlerimizdeki erimenin, alım gücümüzdeki düşüşün devam edeceği hepimiz tarafından aşikar. Bugün her üç çocuktan ikisinin okulda aç kaldığı, bir öğün yiyecek yemek bulmadığı, gençlerin K Y K yurtlarında ölümle burun buruna, sağlıksız koşullarda yaşam mücadelesi verdiği, her üç kadından birinin işsiz olduğu, on milyon asgari ücretlinin açlık sınırının çok altında ve milyonlarca emeklinin sefalet ücreti diyebileceğimiz yedi bin beş yüz lira gibi bir ücretle yaşamaya mahkum edildiği ülkemizde meğerse yeni bir şeyin farkına vardık. Evet değerli dostlar, biz yıllardır meydanlarda, iş yerlerimizde geçinemediğimizi, barınamadığımızı, başımızı sokabilecek kiralık bir ev bulamadığımızı haykırırken meğer sadece biz yalnız değilmişiz. Merkez Bankası Başkanı da geçinemiyor ve barınamıyormuş, annesinin yanına sığınmış. Bu iktidarın bugüne kadarki politikalarının bizlere dayattıklarının en açık itirafıdır. KESK olarak aylardır iş yerlerimizde, sokaklarda ve meydanlarda söylüyoruz. Burada bugün bu meclis kapısında, meclisin önünde bir kez daha söylemekten ve tekrar etmekten imtina etmiyoruz. Değerli basın emekçileri, değerli dostlar, bu bütçe halkın, emekçilerin değil, sermayenin ihtiyaçları doğrultusunda hazırlanmış sarayın bütçesidir. Bizlere dayatılan orta vadeli program ve bu bütçede emekçilerin temel kazanımlarına yönelik saldırıların artması, Vergi adaletsizliğinin derinleştirilmesi, bütçenin aslan payının sermayeye, patronlara, savunma ve güvenlik adı altında çatışma ve savaşa ayrılması var. Her zaman belirttiğimiz gibi bütçe kaynakları kimden toplanıyor ve kimden harcalanıyorsa o ülkenin iktidarın tercihi ondan yanadır. Bir kez daha göstermiştir ki iktidar bize güvenlik harcamaları, gizli ödenekler, cari transferler, faiz ödemeleri, vergi istisnaları gibi kalemlerle bu bütçe sermayeden yana tercihini kullanmıştır.
Vergide adalet istiyoruz.
Hocam bu çalışmıyor. İlki değil, yıllardır hayata geçirilen militarist, cinsiyetçi, milliyetçi, dinci ve savaş politikalarına dayanan sermayenin ihtiyaçlarını öncelleyen bu bütçelerle, A K P saray bütçeleriyle bütçe hakkımız gasp edilmiş, vergi adaletsizliği derinleştirilmiş, ülkenin kaynakları çatışma ve savaş politikalarına harcanmıştır. Emeğin Emeğin milli gelirden aldığı pay düşerken toplumsal cinsiyete duyarlı bütçeleme gözaltı edilmiş, cinsiyet eşitsizliği daha da derinleştirilmiştir. Ve elbette özelleştirme politikalarıyla halkın kamusal hizmetlere ulaşma hakkı gasp edilmiştir. Ve bir kez daha görüyoruz ki iki bin yirmi dört bütçesi aynı şekilde bunların devamını, bunların daha ağırlaştırılmış ve kalıcı hale getirilmesini önümüze koyuyor. Asgari ücreti bir ortalama ücrete, enflasyonu bir, bir vergiye dönüştürülmüş durumdadır. Ekonomi büyürken düşük ücret ve güvencesiz istihdam dayatılan emeğin bu gelirden aldığı pay gittikçe düşmekte, gelim, gelir dağılımı adaletsizliği derinleştirmekte. Buna karşılık alın teriyle geçinmeye çalışan milyonlar yoksullaşırken T L üzerinden ihracat yapan ihracatçılar düşük faizli kredi kullanma, vergi muafiyeti gibi olanaklarla zenginliklerine zenginlik katmaya, sermayelerini katlamaya devam ediyor.
İnsanca yaşamak istiyoruz.
Vergi oluşturulurken Bütçe oluşturulurken yüzde seksen sekizi vergilerden oluşuyor. Ancak buna rağmen bunların kullanımı ve vergi adaletsizliği gittikçe derinleştiriliyor. Bakıyoruz ki az kazanandan az, çok kazanandan çok olarak tanımlanan vergide adalet ilkesi yerle bir edilmiş, adaletsizlik çeşitli muafiyet ve istisnalarla vergi harcaması adı altında sermaye lehine vazgeçilmiştir. Bakın değerli dostlar, iki bin on beş yılında toplam vergilerin yüzde altısı vergi harcamasıyla vazgeçilirken bu bütçede vergi toplamının yüzde otuzuna denk gelen bir yerde vazgeçilmektedir sermaye lehine. Yani iktidar bize şuna söylemektedir. iki bin yirmi dört yılında toplanması hedeflenen her yüz liralık verginin yirmi yedi lirasını sermayeye hibe ediyorum. He, sermaye lehine bundan vazgeçiyorum. Çok kazanan holdinglerin, şirketlerin, patronların alınmayan bu vergiler işte bu yük biz ücretlere ve bizlere yıkılmaya çalışılıyor. Ödeneklere bakıyoruz iki bin yirmi dört bütçesine. Değerli basın emekçileri, istihdama yüzde iki ayrılmış. Tarım ve ormancılığın geliştirilmesine yüzde iki nokta sekiz. Yoksullukla mücadeleye bu ülkede değerli dostlar yüzde düzeltiyorum, evet yüzde iki. Engellilikle mücadeleye bin, binde on iki. Çocukların korunmasına, bu ülkede en çok ihtiyaç duyduğumuz çocukların korunmasına binde iki, bağımlılıkla mücadeleye yüz binde sekiz ve elbette her gün onlarca kadının erkek şiddetiyle katledildiği bu ülkede kadınların güçlendirilmesine, istihdamına bu bütçeden ayrılan e, pay milyonda dört. Evet, yanlış duymadınız, gerçekten milyonda dört ve her gün insan hak ihlallerinin sınırsızca yaşandığı ülkemizde insan haklarının geliştirilmesine on milyonda beş gibi komik bir ücret ayrılmış. Gerçi bunlara da gerek yok. Bunların hiçbirine gerek yok baktığımızda. Kamu hizmetlerine, yatırımlara, istihdama ayrılan kaynaklara bakalım. Faize, savunma ve güvenlik adı altında silahlanmaya, şehir hastanelere, kamu özel işbirliği projelerine, ha, iktidarın ideolojik aygıtına dönüşmüş olan Diyanet İşleri Bakanlığı'na bol kepçe, bol kepçe bu bütçeden var. iki bin yirmi dört bütçesinde en büyük gider kalemi bir önceki yıla göre yüzde yüz yirmi artı yüz yirmi altı artışla cari transfere ayrılmıştır. Yine önümüzdeki üç yıl için bütçeden faiz giderleri yüzde on dörde yükseltilmiş, savunma ve güvenlik harcamalarının bir önceki yıla göre yüzde yüz kırk iki artırılması öngörülmektedir. Ve değerli dostlar, ifade ettiğimiz gibi A K P bütçelerinin geçmişten bugüne en önemli ve esas aslan payını art, ayırdığı Diyanet İşleri Başkanlığı İki buçuk kat arttırarak bütçesini ve açık vererek bu yılın iki bin yirmi dört bütçesinin en büyük gaspı. Ki zaten, ki zaten geçtiğimiz günlerde Milli Eğitim Bakanlığı bütçesi görüşülürken Sayın Milli Eğitim Bakanlığı tarikatlarla, cemaatlerle çocuklarımızın yaşamına kasteden, istismarların yaşandığı, yoksul halk çocuklarının mahkum edildiği bu tarikat cemaatlerde yaşananlar ortadayken bu gerici tarikat ve cemaatlerle protokollere devam edileceğinin itirafını yapmaktan geri çekinmemiştir. Değerli basın emekçileri, değerli mücadele arkadaşlarım, iki bin yirmi dört bütçesi geçirilmesi bugün derin bir yoksulluğa, işsizliğe, güvencesizliğe itilen bizlerin yükünün daha da artması, geleceğinin çalınması demektir. Halkın, emekçilerin açlık ve yoksullukla mücadele ettiği koşullarda meclis bahçesinde bizler ciğer partisi yapamıyoruz elbette. Emek düşmanı bu politikalarında iktidarın ısrarcı olduğunu, bütçe görüşmeleri açlık ve yoksullukla, torba yasalarda daha da ağırlaştırılmış iş güvencemizin, iş güvenliğinin ertelenmesi gibi maddeler görüşülürken seyf, e, keyfi sefa içerisinde yapılan ciğer partilerinde görmek mümkün. İçinde bulunduğumuz kriz koşulları emekten yana demokratik bir halk bütçesi talebimizi her zamankinden daha çok önümüze bir ihtiyaç olarak koyuyor. Bizler
A K P bütçeni al başına çal.
A K P bütçeni al başına çal. A K P bütçeni al başına çal. Niye mi buradayız? Aslında biz bugün bütün halkımıza, ezilen emekçilere, emeği ve alın teri yok sayılan, geleceği çalınanlara bir soru yöneltmek için buradayız. Biz tabii ki bütçenin onaylanmasını mecliste meşru görmüyoruz. Asıl halkımıza sesleniyor ve soruyoruz. Emeğimizi, ekmeğimizi çalan bu bütçeyi kabul ediyor musunuz? İktidarın kendi eliyle yarattığı bu enkazın tüm faturasını bizlere kesmeye çalışmasına, kadınlara, gençlere, emeklere, halka yıkmak istemeye çalışmasına razı mısınız? Hayır, biz tabii ki bunlar karşısında çaresiz değiliz. Yoksulluk, işsizlik ve yağma düzenlerini, düzeninin çarkları arasında bu çaresizlik karşısındaki esas ve tek çare yine bizleriz. Emekten yana demokratik halk bütçesi talebimizle omuz omuza birlikte insanca bir yaşam, güvenceli bir gelecek, güvenli bir iş hayatı mücadelesini birlikte yükseltelim. Değerli dostlar, sözümüz çok açık ve net. Bugüne kadar taleplerimizin arkasında bunları Dile getirdiğimiz noktalarda bir kez daha tekrar ediyoruz. Tek adam rejiminin gasp etmiş olduğu bütçe hakkımızın önündeki engeller kaldırılarak özelleştirme politikalarının son bulması, bütçenin emekten halktan yana toplumsal cinsiyete duyarlı bir halde engelli kamu emekçileri ve engelli yurttaşların gözetilerek e, düzenlenmesi, vergi adaletsizliğinin derhal son bulması taleplerimizi buradan bir kez daha haykırıyoruz ve söylüyoruz ki sermayenin, sarayın, A K P'nin bu bütçesini bizler halk olarak, emekçiler olarak kabul etmiyoruz. Bu meclis önünden bunu ısrarla dile getirmeye devam edeceğiz. Buradan da bütün milletvekillerine çağrımızdır. Hayır diyerek yanınızı, tarafınızı emekten ve gelecekten yana çocuklarımızın onurlu bir yaşamı için e, vermenizi e, bekliyoruz. Hepinize teşekkürler.
Sermayeye değil, halka bütçe. Sevgili basın emekçileri, sevgili mücadele arkadaşlarım, mecliste bütçe görüşülürken emekçilerin yanında olan vekiller de var. O bütçeye el kaldıran, onay veren vekiller de var. Bizlerin, halkın taleplerine orada savunan vekiller de var. Şimdi aramızdaki milletvekillerini sizlerle paylaşacağım. C H P milletvekillerinin isimlerini paylaşıyorum. Okan Konuralp, İsmet Güneşhan, Yalım Halıcı. DEM Parti milletvekillerini sizle paylaşıyorum. Mehmet Kamaş, Sinan Çiftyürek, Kezban Konukçu, Burcu Gülçubuk, Özgür Saki, İbrahim Atın. Emek Partisi milletvekillerinin isimlerini paylaşıyorum. Sevda Karaca, İskender Bayhan. Şimdi izin verirseniz her siyasi partimiz adına bir vekilimize söz vereceğim kısaca. C H P adına İsmet Güneş, Okun, Okan Konuralp'e söz veriyorum. Kusura bakmayın.
Bu devam mı? Bu devam mı? Başka Şunu.
Arkadaşlar hiç uzun uzun konuşmayı gerektiren bir durum yok. Ee, Sayın Başkan son derece net bir şekilde bir değerlendirme yaptı. Ben yalnızca kısaca şunu söylemek istiyorum. Halkın bütçesini çok halkın bütçesini yakın olmayan bir gelecekte hep birlikte kuracağımız bir düzeni hep birlikte e, sağlayacağız. Bu konuda hiçbir şüphe duymuyorum. Herkesin, toplumun tüm kesimlerinin evet bu bütçe benim bütçem dediği bir dönemi böylesine güçlü bir dayanışmayla dediğim gibi yakın bir gelecekte hep birlikte kuracağız. E, bu vesileyle e, hepimiz iki bin yirmi dört bütçesine hayır diyen vekiller olarak e, KESK'e ve tüm emekçilere sevgi ve saygılarımı sunuyoruz. Ve aynı zamanda siz değerli basın emekçilerine de E, çalışmalarında başarılar diliyoruz. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Şimdi DEM Parti
Kim çekmiyor anlamadım.
adına Kezban Konukçu'ya söz veriyorum.
Nerede?
Merhaba değerli mücadele arkadaşlarım. Ben de K Y K'lı bir öğretmen olarak hepinizi sevgiyle, saygıyla partim adına selamlıyorum. Dün Mehmet Şimşek konuşuyordu, Maliye Bakanı. Öyle masallar, yalanlar, büyüyormuşuz. Biz kimlerin büyüdüğünü çok iyi biliyoruz. Çünkü o holdingler kar oranlarını açıklıyor. Yüzde altı yüz kar ettik diye övüne övüne. Ama biz emekçilerin ekmeğinin küçüldüğünü, nasıl bir yoksulluk içinde yaşadığını çok iyi biliyoruz. Yani o yalanlara karnımız tok. Buradan bir kere daha belirtmek istiyorum. Biz DEM Parti olarak yoksullukta değil, zenginlikte eşitlenmek için mücadele ediyoruz. Ve sizin mücadelenizin de yanındayız. Şu anda bakıyoruz, dolaylı vergiler bütçenin neredeyse üçte ikisini oluşturuyor. Dolaylı vergi demek zenginden de yoksuldan da aynısını almak demektir ve yoksulluğu tabana yaymak demektir. Biz zenginliği tabana yaymak için dolaylı vergileri kaldıracağız. Zenginden daha çok vergi alacağız ve bu ülkede herkesin, emekçilerin insanca yaşayabileceği bir düzeni kurmak için hep birlikte mücadele edeceğiz. Hepinizi tekrar saygıyla selamlıyorum arkadaşlar.
K H K'lar gidecek, biz kalacağız.
K H K'lar gidecek, biz kalacağız. K H K'lar gidecek, biz kalacağız.
Evet sevgili arkadaşlar, şimdi de Emek Partisi adına konuşmasını yapmak üzere sözü İskender Bayhan'a bırakıyorum.
O ses vermiyor arkadaş.
Merhabalar. Ben de hem basın emekçisi arkadaşlarımızı hem de kamu emekçilerinin buradaki mücadeleci temsilcilerini selamlıyorum. Saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Evet, meclis açıldı açılalı. E, hükümet grubu, özellikle de A K P ve M H P'nin saray merkezi çalışmalarıyla büyük sermaye için epeyce performans sarf edildi. Torba yasa, arkasından on ikinci sermaye kalkınma planı, orta vadeli program, şimdi de bütçe, e, iki bin yirmi dört bütçesi. Sonuçta bütün bu yasalar, bütün bu düzenlemelerin bir anlamı var tabii. O da Türkiye'de Erdoğan hükümetleri boyunca uygulanan besle sermayeyi oysun işçinin emekçinin gözünü diye tarif edebileceğimiz bir anlayışın bu ülkede hüküm sürmesinin devam edeceğini ilan etmek oldu. iki bin yirmi dört yılında da bu çizgiyi devam ettirecek belli ki hükümet. Dolayısıyla geriye tek bir seçenek kalıyor. iki bin yirmi dört bütçesinde işçilere, emekçilere fedakarlık, dişini sıkmak ve sabretmeyi öneren bu hükümete karşı fedakarlık yapmayacağız, dişimizi sıkmayacağız, sabretmeyeceğiz diyerek emekçilerin, işçilerin yaşam ve çalışma koşulları için Mücadeleyi büyütmek ve bu bütçeyi iki bin dört yılında çöpe atmak. Mecliste kabul edilse de hayatın gerçekliği içerisinde emek ve sermaye mücadelesinin sert dişlilerinin çatışması içerisinde, çelişkileri içerisinde bu bütçeyi çöpe atmak. Meclisten geçmesini engelleyemeyiz ama bunu hayatın içerisinde çöpe atabiliriz diye düşünüyorum. Bütün emekçi kardeşlerimi de bunu yapmak üzere kendilerine güvenmeye, birlik olmaya, cesaretle ve özgüvenle mücadele etmeye çağırıyorum. Teşekkür ediyorum.
Barbarlık yenilecek, halklar kazanacak.
Barbarlık yenilecek, halklar kazanacak. Barbarlık yenilecek, halklar kazanacak.
Sevgili arkadaşlar, günlerdir iş yerlerimizde emekçilerin taleplerini ifade eden dilekçeler topladık. Dilekçelerin bir kısmını bugün Meclis Genel Kurulu'na iletilmek üzere sevgili vekillerimize vereceğiz. Kısaca dilekçelerdeki taleplerimizi sizinle paylaşacağım. Maaşlarımıza yapılan seyyanen zammın kök maaşımıza eklenerek zam oranlarının uygulanması ve ek ödemelerin emekliye yansıtılması. İş yerlerimizde belediye araçlarıyla yapılan mevcut servis hizmetlerinin yeniden değerlendirilerek bütün personelin, tüm çalışanların servis çalışanlara servis hakkının verilmesi. Birinci dereceye gelen tüm kamu çalışanlarına en az üç bin altı yüz ek gösterge verilmesini, eğitim durumu ve hizmetin niteliği riskine göre de ek göstergelerin kademeli olarak artırılması, ücretler için vergi tarifesinin ilk diliminin yüzde ona çekilerek ücretlerimizin birinci vergi diliminden vergilendirilmesi, tüm kamu emekçilerine asgari ücretin yarısından az olmamak üzere kira yardımı yapılması. Bu taleplerimizi şimdi vekillerimiz aracılığıyla Meclis Genel Kurulu'na gönderiyoruz sevgili arkadaşlar. Bizim adımıza Sayın Okkal Onur Alp'e iletiyorum.
Tamam, birer tane ver her partiden.
Halkın taleplerinin yanındayız arkadaşlar.
Şöyle gel.
Evet evet sayın vekiller.
Tamam mı arkadaşlar? Teşekkür ederiz.
İnsanca yaşamak
istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz.
Beraber devam edelim.
Ha bu senin mi?